Evlere kapandığımız bu dönemde internetten para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Sen de Yorum Yap Kazan sitesiyle bu mümkün. Evde oturduğunuz yerden para kazanmak için mükemmel bir fırsat. Uygulamaya her gün eklenen yeni görevlerle yalnızca bir dakikanızı ayırarak ek gelir sağlayabilirsiniz. Ve kazandığınız parayı 10 TL'ye ulaştığınız zaman banka hesabınıza veya Papara hesabınıza çekebilirsiniz. İsterseniz www.sendeyorumyapkazan.com adresinden sitemizi kullanabilirsiniz. İsterseniz ise Google Play Store'dan ücretsiz bir şekilde uygulamamıza ulaşabilirsiniz. Aşağıda bulunan linklerden Instagram hesabımızda takip edebilir. Sadece Instagram takipçilerimize özel verdiğimiz kupon kodlarını kullanabilirsiniz. Her gün düzenli olarak ödeme yapıyoruz ve bu ödemeleri Instagram hesabımızda paylaşıyoruz. Uygulamanın ve Instagram hesabımızın linklerini aşağıdan bulabilirsiniz.